Kes lan sesini.
Vedat! Vedat vurma! Yeter tamam.
Yettiniz be. Ana kız canımı yediniz canımı. Gel.
O kadına gidiyorsun değil mi?
Gel.
Gidemezsin. Beni ölümü çiğnemeden hiçbir yere gidemezsin.
Sen mi engel olacaksın bana? He? Sen mi engel olacaksın? Söyle. Sen mi engel olacaksın? Çık. Çık yolumdan çık. Çık. Defol. Kaybol.
Anne ağlama ne olur ağlama.
Gitti yine. Yine aynı kadına gitti.
Korkma, ben senin yanındayım. Ben seni kurtaracağım. Bak vallahi ben seni kurtaracağım.
Onlara öyle bir şey yapacağım ki bir daha birbirlerinin yüzüne bile bakamayacaklar.
Yaşadıklarımız yüzünden bu kadar kötüsün değil mi?
Annemi gördüm rüyamda. O biraz kötü yaptı beni. Uzun zamandır görmüyordum.
Özlemişsindir.
Hani uyuyor sanıp yanına uzanmıştım. Nefes almadığını fark edip birilerini çağırsaydım belki yaşıyor olacaktı annem. Kim?
Zeynep. Efendim Zeynep?
Aşk olsun hocam, niye anlatmadınız olanları? Ya ben de yeni yıl izni aldınız diye yoksunuz zannediyorum.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok. Sizi merak ettim. Eşiniz falan iyi mi?
Eşim iyi. İyi, merak etme. Bir sorun yok. Şimdi Zeynep'ciğim. Bak. Aradığın iyi oldu aslında. Ben bir süre karımı yalnız bırakmak istemiyorum.
Tabii, haklısınız.
Senden bir ricam olacak. Bana tıp merkezinin kamera görüntülerini getirebilir misin? Yani özellikle de olay gününün görüntülerini istiyorum senden.
Tabii getiririm hocam. Siz bir şey isterseniz de ben yapmaz mıyım?
Teşekkür ederim Zeynep'ciğim. Yalnız aramızda kalacak. Eylül'ün haberi olmayacak, tamam mı? Onu bu araştırmaların dışında tutmak istiyorum.
Tamam, siz hiç merak etmeyin. Ben yarın sabah görüntülerle hastanedeyim. Kimseye de bir şey çaktırmayacağım.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi yarın görüşmek üzere o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne diyor?
Yok bir şey hayatım. Olayları duymuş, seni merak etmiş. Sevgilim, sen istesen de anneni kurtaramazsın. Eğer kendini öldürmeye karar vermişse bunu eninde sonunda yapardı.
Bu saatte aranır mı? Bir şey oldu sandım. Gecesi gündüzü yok bu kızın da. Kafasına istim arıyor.
Tamam ya, ben çekerim onun kulağını, sen merak etme. Kız mı şampiyon? Ha, kulak demişken ben senin kulağına ninni fısıldayayım mı? Hı? Güzel rüyalar görürsün.
Sarıl sadece.
Oh.